Sevgili izleyicilerimiz, Keşif Arazi Emlak Ajansı'nın merkezindesiniz. Ben Deniz Kadir Demircan. Sizlere ajansımızla ilgili bir projeyi açıklamak istiyorum. Nedir projemiz? Arazi bakım, onarım, bağ bahçe bakım ve harfiyat işleri. Bunları yapıyoruz. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Arazi bakım, onarım, harfiyat, temizlik işleri çok mu çok önemli. Çünkü bizden bir arazi alıyorlar. Telavlu yaptıracaklar, düzleme yaptıracaklar, ekim dikim yaptıracaklar, sürdürecekler, bir şey yaptıracaklar. Usta bulamıyorlar, işçi bulamıyorlar, yaptıracak kişi bulamıyorlar. Buluyorlar, kazıklanıyorlar, aldatılıyorlar. Gönen'de kalmaları gerekiyor. Günlerce, aylarca iş takibi yapamıyorlar. Bizim bu bölgenin insanına iş yaptırmak deveye hendek atlatmaktan daha zor. Gerçekten yani çok zorlanıyoruz. Hiç kimse işini düzgün yapmıyor. İşin doğrusu bu. Yani ben doğruyu söylerim. İşini düzgün yapanları biz buluyoruz. Onlarla çalışıyoruz. Arazi bakım onarım işlerini yapıyoruz. Bu da bizim için bir iştir. Ama kimlere yapıyoruz? Sadece kendi müşterilerimize yapıyoruz. Yani bir yer verdik, bir yer aldıysa, bizi tanıyorsa, biz de onu tanıyorsak, iyi insansa, sorunsuz bir insansa ben bunlara yardımcı oluyorum. Ama onun dışında geçen bir yer aldı birisi. Efendim bir dönüm bir yer, bir şeyler yaptırmaya çalışıyor. Yardımcı olayım dedim. Baktım ki adam bizden çok biliyor. Çok uyanık. Dedim güle güle abi. Bizden çok bilen insanlarla biz çalışamayız. Adam her şeyi çok biliyor. Biz konuştuğu bir sürü şey yalan. Baktım ki yok yok yok. Başımıza bela olacak. Başımıza bela dert olacak. Çok bilen, çok uyanık insanlarla çalışmıyoruz arkadaşlar. Açık ve net söylüyorum. Düzgün, dürüst, ilkeli, bize güvenen, bize inanan, çok da uyanık olmayan kişilerin işlerini yaparız. Ve adam gibi de yaparız. Peki arazi bakım onarım işlerinde ne oluyor? Ücretiniz ne? Ucu açık bir ücretlendirme yok bizde arkadaşlar. Çünkü işin en kalitesini, en iyisini yaptırmaya çalışırız. Hani adama bir iş için 100 bin lira fiyat çıkarıyoruz. Sonra o işi 50 bin liraya mal edelim ve 50 bin lira karımız olsun. Böyle bir düşüncemiz yok. Yaklaşık bir fiyat çıkarıyoruz. Diyoruz ki arkadaşlar, işin durumuna göre biz komisyonla çalışıyoruz. Bu tür bakım, onarım, harfiyat ve iş takibi işlerinde %5 ile %20 arası bir komisyonla çalışıyoruz. En az %5, işin en fazla %20. İşin durumuna göre. Bazı işler vardır, çok basittir. %5 ile Koordinasyon, denetim, iş takibini yapabiliriz. Bazı işler de vardır. İşte 10 bin liralık, 20 bin liralık bir masraf olacaktır ama çok yorucudur. İnsan faktörü çok önemlidir. İşte burada da %20'ye kadar çıkabiliyor bu işler. %5 ile %20 arası bir komisyonla çalışıyoruz. Açık ve net. İşe başlamadan önce belirlediğimiz tahmini fiyatı peşin olarak alıyoruz arkadaşlar. Böyle yaptırsam ben arkadan para gönderirim, öyle yok. Geçen bir arkadaşımızla anlaştık. 140 bin lira parayı hesabımıza trınk yatırdı. Bir sözleşme yaptık, verdik kendisine. Havalar düzeldiğinde işe başlayacağız. Böyle ucu açık bir fiyatlandırma yok. Yaklaşık bir fiyat çıkarıyoruz. Hatta ustaları çağırıyoruz. Kendileri görüşüyorlar, anlaşıyorlar. Parayı bize bırakıyorlar, gidiyorlar. Çünkü ustalarla anlaşsanız bile elde olmayan şeylerle fiyat artabilir, yükselebilir, maliyetler çıkabilir. Onun için ucu açık bir şey yok. Bizdeki parayı harcıyoruz. Eğer artarsa geri iade ediyoruz. Yetmezse istiyoruz. Komisyonumuzu diyoruz ki biz bu işten %10 komisyon alırız. Bizim 100 bin lira para verdiğiniz zaman demek ki 90 bin lirasını oraya harcayacaksınız. 10 bin lirası da bizim iş takibi ve koordinasyon masrafımız olduğunu biliyorsunuz. Arazi bakım onarım işlerini bu şekilde yapıyoruz. Kendimize ait müşterilerin işlerini takip ediyoruz. Ve yaptığımız, aldığımız adam gibi yapıyoruz. Çok bilen, her şeyi çok bilen, her şeyi çok sık eleyip dokuyan tamam mı, kişilerle de çalışmıyoruz. Açıkça söylüyorum bunu, tamam mı? Adam madem bizden çok biliyorsan kendin yaptır. Hiç gerek yok. Gönen'de adam dışarıdadır, yurt dışındadır. Kendisi takip edemeyecektir. İş birkaç ay sürecektir. Burada kendisi gelip her gün gelip yaptıramaz. Başında duramaz. Birisine emanet ettiği kişiye de güvenemez. İşte böyle müşterilerimiz olursa anlaşma yapıp, sözleşme yapıp bunların işlerini takip ediyoruz. Başımızı ağrıtmayacak müşterilerle çalışıyoruz. Efendim şeyimiz bu. Bakım, arazi, harfiyat, bakım, onarım işleriniz olursa, sağlam iş istiyorsanız, güvenilir iş istiyorsanız işte Keşif Arazi Ajansı olarak biz varız. Bütün şartlarımızı da bu şekilde bu videoda anlattım. Düzgün ve dürüst insanlarla, kaliteli iş yaptırmak isteyenlerle çalışmak istiyoruz. Yani bir yer yaptıracaksınız. Tamam işte 1000 lira, 2000 lira işte ucuz yok arkadaş. İşin değeri neyse yaptığımız işi adam gibi yaparız. Çünkü videoda çekip paylaşıyoruz biz onu. Reklam amaçlı da paylaşıyoruz onu biz. Onun için bir işi yaptıracaksanız ya adam gibi yaptırın ya hiç yaptırmayın. Öyle 300 liraya 500 liraya bir arazi bakımı onarımı olmaz. Bir bahçe bakımı falan olmaz. Onun için her şeyin bir değeri vardır, bedeli vardır ki öyle yapıyorlar. Geliyorlar bizden bir fiyat alıyor müşterilerimiz. İşte diyoruz ki biz bu iş 10 bin liraya olur. O pahalı diyorlar. Kendileri yaptırmaya çalışıyorlar. İşi eline yüzüne bırakıp çekip gidiyorlar.
Rezil oluyorlar. Daha çok para harcıyorlar. Çok öyle rezil olan birçok yerleri görüyoruz. Üzülüyorum. Tabii acımıyorum tabii onlara. Çünkü biz onlara doğruyu söylüyoruz. Onlar bize inanmıyorlar. Tamam biz daha ucuza yapacağız diye gidiyorlar. Birkaç tane sağdan soldan üçkağıtçıları buluyorlar. Kazıklanıyorlar. Bıkıyorlar. Kaçıyorlar. Oraya da boş boşuna para gömüyorlar. Yani efendim bize para vermemek için, para kazandırmamak için bize çok pahalı dedikleri diyorlar. İşte biz daha ucuza yaptıracağız diyenlerin perişan hallerini görüyoruz. Üzülüyor muyuz? Hayır, üzülmüyoruz. Ne demişler? Atasözü var. Ulu sözü dinlemeyen ulur kalır demişler. Çok enteresan. Onun için bize güvenen, inanan ve her şeyi bizden daha çok bilmeyen kişilere biz yardımcı olmak istiyoruz. Her şeyi çok biliyorsa zaten kendisi yapıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Açık ve net dobra dobra söyledim. İster kızın, ister kızmayın. Bizi bilen bilir, bilmeyen kendisi bilir diyorum. Ben Kadir Demircan diyorum. Beni dinlediğiniz için ne yapıyorum? Teşekkür ediyorum.